İkinci sorunun ikinci kısmına geçeyim. Diyor ki soruyu soran bana. Sen diyor eline çayı aldın, dedin ki gözaltına alınacağınız duyulduğunda gelin sizi bekliyoruz. Emanetinizi alın. Evet öyle dedim. Tarih 14 Aralık 2014. O yıllarda, o günlerde hala yarım yamalak hukukun işlediğini düşünüyorum. Öyle düşünüyordum. Ve dedim ki gelin bizi alın kardeşim. Nitekim geldiler, aldılar, mahkemeye gittik. Mahkeme başkanına şunu sordum. Dedim ki efendim bana suçumu söyler misiniz? Bana suçumu söyleyin. Deyin ki suçunuz şudur. İnsan iyi kötü suç nedir, suçluluk nedir bilir. Ben diyeceğim ki evet hakim bey bu suçtur. Ben bu suçun işledim. Bu suç için de şu kadar sene yatmaya razıyım. Hatta hakim bey'e dedim ki yemin ediyorum bana suçumu ispat edin. 2 saat önce dünyaya gelmiş yavrumu en az 10 sene bir daha görmemek üzere hapishanelerde çürümeye razıyım. Ama suçumu söyleyin. Suçumu söyleyemediler. 2 tane yazı, bir tane internetten almış haber. Bunlar suç mu dedim. Bunlar bizim işimiz. Bunlar suç değil. Açık söyleyeyim. Beni geriye götürün. Aynı şeyi yine işlerim. Çünkü bunlar suç değil. Ben gazeteciyim. Mesleğimi yapmışım. Röportaj yapmışım. Haber yapmışım. Yapılan haberleri gazeteye yerleştirmişim. Gazete sayfalarına dağıtmışım. Bu benim en tabii hakkım ve benim mesleğim. Bunu yapmayan adama bırak gazeteci, adam denmez. Dolayısıyla ortada suç yok. Suçlu da yok. Burs veren adam suç işlememiş. Bugün bıraksan gene burs verir. Zekat veren adam suç işlememiş ki bir eziklik hissetsin. Allah'ın emrini yerine getirmiş. Hayır işleri yapan insanlar hayır yapmaya yine devam edecekler. Siz ne zaman hayırların karşısına çıktınız? Ne zaman insanların iyilik namına, insanlık namına yaptığı şeyleri kötü görüyorsunuz? Ben 2014'te evet savcıya gittik. Buyurun dedik, bizi arıyormuşsunuz. O da nasılsa başsavcı hayır aramıyoruz dedi. Fakat bir gün sonra arandığımız ortaya çıktı. Bizi aratanın kim olduğu ortaya çıktı daha doğrusu. Sonra gittik. Hakim dosyaya baktı. Serbest bıraktı. Bir sene 2 sene Türkiye'de bekledik. Acaba bize bir suç atılabilir mi? Bir atılı suç ortaya çıkabilir mi? Tahşiye davası dedikleri şey, bu arada da parantez içinde söyleyeyim. Hiçbir suç olmadığı halde 3 senedir Hidayet Karaca'yı mapushanelerde çürütmek zulmün ta kendisidir, suçun ta kendisidir. Hidayet Karaca'nın suçu nedir Allah aşkına? Efendim bir dizi filmde geçen bir sahnede bilmem ne konuşması yapılmış da bu konuşmayla bilmem ne mesajlar verilmiş. Buna suç diyen suç işler. Şimdi bir de yeni bir şey çıkarmışlar. Efendim terör örgütü üyesi. Ben çok açık net söylüyorum. Bana veya benim gibi insanlara terörist diyen bizzat kendisi teröristtir.
Terörist olmayana terörist diyen bizzat kendisi teröristtir. Hain olmayana hain diyen bizzat kendisi haindir. Parantezi kapatıyorum, devam ediyorum. Acı konuşmak istemiyorum ama yüreğimizdeki acı sabrımızı, sabır hudutlarımızı zorluyor. Yüreğimizi kan damlıyor her gün. Her sabah kan damlıyor masum insanlara yapılan zulümleri görünce. Silahlı terör örgüsü yobazlar bir kerecik mahkeme kapısı görmezken, hayatında bir kerecik karakola gitmeyen insanlara yapılan zulümleri gördükçe yüreğimize kan damlıyor. Ama bu da geçecek. Tıpkı tarih boyunca bütün zulüm dönemlerinin sona ermesi gibi bir gün bu zulüm dönemi de sona erecek. Allah'ın inayeti ve lütfuyla. Bir şekilde bir davanın bir kenarına ismimizin yazdırılması ve cezalandırılmamız. Ben de bunun üzerine gidip teslim olmadım. Ve enteresan bir şey söyleyeyim. Hala Erdoğan'ın ve hala AK Parti'nin içindeki en kilit adamlardan bir tanesi bana dedi ki sakın teslim olma, bizimkiler anayasayı da yasaları da ayaklar altına aldı. Seni buradan sağ çıkarmaları mümkün değil. Acaba blöf mü yapıyor? Acaba bir kurgulanmış şeyin içerisinde bana ve arkadaşlarıma bir yeni senaryo mu çiziliyor diye baktım. Sağdan soldan tahkik ettim. Gördüm ki meselenin hukuki hiçbir yönü yok. Nitekim suçlandığımız bir köşesine bunu da ekleyin denilen davanın iddianamesi yayınlandı. 10.000 sayfalık iddianamede benimle ilgili tek satır yok. Sadece şerhlerin arasında CNN Türk'te verdiğim bir röportajdan birkaç cümleme temas ve atıf var. Bu kadar. Peki hal böyleyken vahşi bir şekilde diyorum, devletimizin imkanlarını kişisel intikamlarına araç eden insanlar 6 ekip arabasıyla topyekün beni ve arkadaşlarımı neden taciz etti? Anlaşıldı ki hukuk rafa kaldırılmıştır. Anlaşıldı ki adalet maalesef sadece o soğuk binaların üzerinde bir isim. Bir de miadını doldurmuş, misyonunu tamamlamış, asıl hedefinden, ilk hedefinden uzaklaşmış bir partinin amblemi halinde kalmış. Adalet diye bir şey ortada henüz bulunamamış. Vefat etmiş. Bunun üzerinde gözyaşları içerisinde, ızdıraplar içerisinde, büyük acılar çekerek, büyük çileler çekerek, Rabbim bizi en yakın zamanda yeniden kavuştur bu sevgiliye diyerek ülkemizi terk etmek zorunda kaldık. Bir şakî gibi takip edildik, bir eşkıya gibi, bir terörist gibi arkamızdan adam kovalandı. Babamız vefat etti, cenazesine gidemedik.
Başka şeyler oldu, başka şeyler oldu, başka şeyler oldu. Sadece ve sadece akrabam olduğu için aylardır hapishanede çürütülen insanlar var. Tıpkı işte o 10 binlerden birisiyim diyorum ya, tıpkı benim gibi Türkiye'de 100 bini aşkın, 150 bini aşkın insan var. Mesleğinden atılmış, açlığa terk edilmiş, zindanlara atılmış, kendisi bulunamadığı için annesine, babasına, kardeşlerine, akrabalarına zulmedilmiş on binlerce insan var. Ama hiçbir zaman ümidimi kaybetmedim ve kaybetmeyeceğim. Asla ümidimizi de kaybetmeyelim. Ben gazeteci arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma ne kadar üzüldüğümü tarif etmem mümkün değil. Ve şurada da açıkça söylüyorum, Hodri Meydan. Ben geldiğimde Ahmet Turan Alkanları, Atilla Taşları, Şahin Alpayları, Mustafa Ünalları ve diğer bütün meslektaşlarım, burada tek tek sayamayacağım, Ali Bulaçları, bu güzel insanları bırakacaksanız söz hemen dünyanın herhangi bir havalandan ilk fırsatta binip İstanbul'a ineyim. Bu insanlara zulmetmeyi bırakın. Bu insanlara yaptığınız zulüm sizin alnınıza kara bir leke olarak kalacak. İnsanlık tarihi boyunca aydınları uydurma sebeplerden dolayı yargılayan, hapishanelerde çürüten insanlar olarak adınız geçecek. Evlatlarınız ve torunlarınız bu yaptığınız zulümden dolayı sizden hicap duyacaklar. Kendinize yazık ettiniz, ülkenize yazık ettiniz. Zulüm bambaşka bir şeydir. Eğer insan hırsını, intikamını masum insanlardan almak için suç uyduruyor ve buna da devleti araç ediyorsa bu dünyada görülebilecek en büyük zulümdür. Emevi döneminde de böyle zulümler yaşanmıştır. Ahmet bin Hanbeller hapishanelerde çürütülmüştür. Abbasiler döneminde bu zulümler yaşatılmıştır. İmam-ı Azamlar hapishanelerde vefat etmiştir. Yurdundan, yuvasından, ailesinden, işinden, mesleğinden, kaleminden uzaklaştırılan insanlar bizim insanlık tarihinin bir parçasıdır. Maalesef biz de bunlarla yüz yüze gelmek mecburiyetinde kaldık, yaşıyoruz. Ama Allah kerim, Allah büyük. Zalim karşısında boyun eğmemek, hak yolundan dönmemek, hakikattan şey yapmamak, efendim taviz vermemek insanlığın, aydın olmanın bir gereğidir. Allah bugünleri de geride bırakacağız. Utandıracak bir şey yaptırmasın. Beni tanıyan insanlara bir cümleyle şunu söyleyebilirim. Onları utandıracak bir suç işlemedik.
Yemin ediyorum onları mahcup edecek bir suç işlemedik. İyi bir gazete çıkarmak için çalıştık. Gece gündüz gayret ettik. İyi de bir gazete çıkardık. Türkiye standartlarının çok üstünde bir gazete çıkardık. Hata yapmış, kastı mahsusa ile bir hata yapmadık. Bile bile bir hata yapmadık. Bile bile yalan yazmadık. Bile bile iftira asla etmedik. Çünkü hep ahiretin var olduğunu düşünerek yaşadık. Bunu asla unutmamak lazım. Vefasız olmamak lazım. Çapsızların dedikodularına, çapsızların iftiralarına boyun eğmemek lazım. Biz işimizi yaptık. Ölünceye kadar da işimizi yapmaya devam edeceğiz. Hak'tan ayrılmadan, hakikattan ayrılmadan, ahireti unutmadan. Hepinize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Allah güzel günlerde herkesi sevdiklerine kavuştursun diyorum.